Lion var bizim evde. Masaya zıpla diyorsun, masa zıplıyor, ödül mamasını veriyorsun. Göbeğini açıyor sev diye. Bu benziyor çünkü bazı yerleri Lion'un böyle bir beyaz.
Kedi Müzesi'ne torunumu getirdik. Çok güzel bir ortam. Çocuklar için yani bir etkinlik her şeyden önce. Eskiye dönüş oldu benim yaşımdaki insanlar için.
Oyuncakları çok eskiydi. Aklımda en çok kalan şey pullar oldu. Çünkü hepsi kediydi. En çok şu gemiyi beğendim. Hayvan resimleri, insan resimleri vardı.
Çok kısa bir zaman önce duymuştum açıldığını. Çok da merak etmiştim. Bugün de öğrencilerimizi getirme bahanesiyle aslında kendimizi getirdik. Sanatta, edebiyatta, şiirde, kedilere dair şeylerin böyle tek bir müzede toplanması çok güzel olmuş. Hem öğretmenlere hem de anne babalara diyebiliriz ki çocuklarınızı alın alın müzelere getirin. Gelirken yanınızda bir kalem kağıt, bir oyun hamuru getirin. Müzeyi hızlı hızlı gezmek yerine biraz müzede böyle farklı bir etkinlik yapın. Çocuğunuzla vakit geçirin müzede. Kedi Müzesi de bunun için bir başlangıç olsun. Çünkü çok sevimli, şirin bir müze. Beşiktaş Belediyesi'ne de böyle bir müzenin kurulmasına ön ayak olduğu için teşekkür ederiz.